Selam arkadaşlar. Bugün Gizemli Adaya gidiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzelse like atın. Çok sevilirse devamı gelecek. Hadi başlayalım. Bu arada beni üç yüz elli abone yaparsanız sevinirim çünkü çekiliş açıklanacak. Burası. Geldim. Vay be, çok güzel. Mini oyun var. Sky ile konuşalım. Yapalım. Bitti. Kutu verdi. Vay be, pet verdi. Part iki için abone ol.